Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber başlıkta da ve kapak fotosunda olduğu gibi Growtopia hacklendi. Kısaca ben bunu anlatayım. Hacklenme olayı öyle böyle şey olmadı. Tarih arkadaşlar yirmi iki Haziran. Yani dün bir olay yaşandı. Misty Voice diye bir moderatör arkadaşlar hesabı çalındı ve bütün World'leri banladı. Yani birkaçını söyleyeyim arkadaşlar. Trade, Honors, Carnival, Love, Casino, Lodge. Onlar banlandı arkadaşlar. Ee, şimdi ne olacağını kısaca anlatayım. Şimdi arkadaşlar bu moderatörümüz maaşsız olarak e, hem Growtopia hem de Growtopia'nın ekonomisini düzelten tek bir insan vardı. O da bu moderatördü ve maaş da almıyordu. Diğer maaş alanlar da hiç çalışmıyor zaten. Onları siz görmüşsünüzdür. Yani bu kasinolar banlanıyor, insanlar banlanıyor. Asıl banlayan kişi bu eleman arkadaşlar. Yani Growtopia için büyük bir ekonomi sağlayan bir arkadaş. Yani bu giderse e, Growtopia çok dayanmaz diyebilirim. Bu olay arkadaşlar Growtopia olarak rafa kaldırılırsa ve hala modluk verilirse e, o oyun yani devam eder. Yani güzelce devam eder. Ekonomi bozulmaz. İllegaller banlanır. O yüzden de arkadaşlar inşallah moderatörümüz kalır. Bu nasıl yaşandığını hiç bilmiyorum arkadaşlar. Olayı tamamen hiç bilmiyorum ama ve arkadaşlar küçük bir de bir duyum aldım daha yeni. Onu da anlatmak isterim sizlerle. Evet arkadaşlar, duyduğumda rollback. Yani rollback kısaca anlatayım. Eğer tam ne zaman olacağını da tam bilmiyorum. Yani bir oyunda bir sıkıntı oldu diyelim. iki üç gün içerisindeki transferleriniz işte D L'dir, World Doctor yoksa başka bir şeydir. Onların geri iade, yani kırk D L mi harcadınız? kırk D L geri hesabınıza düşecek anlamında bir şey yapabilirler. Yani öyle bir duyum aldım. Yaparlarsa güzel olur. İnşallah bu olay da susulur arkadaşlar. Çünkü bu mod cidden iyi çalışan kişilerden bir tanesi. Ben de bunun gitmesini asla istemem. Cidden oyunun ekonomisinden çok sağ olsun destek oldu. Ve maaş bile almıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadar olsun. Yani bilgilendirmek için bu videoyu çektim. Herkese görüşürüz. Bay bay.